Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
KANADA, Mısır'dan bir Uygur öğrenciyi kurtardı. Bu yılın Mart ayında KANADA, Mısır güvenlik güçleri tarafından tutuklanan ve Çin'e geri gönderilme tehlikesiyle karşı karşıya kalan Mısır'daki Al-Ezher Üniversitesi öğrencisi bir Uygur'a sığınma hakkı verdi. Olaydan haberdar olan insan hakları örgütleri ve Uygur aktivistlerine göre, Bilal Abdülkerim adlı öğrenci on Ağustos'ta sağ salim Kanada'ya ulaştı. Bilal Abdülkerim, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği tarafından siyasi sığınmacı statüsü verilmesine rağmen, yirmi bir Mart iki bin yirmi üçte, kimlik kartının geçerlilik süresinin dolmasına iki gün kala Mısır güvenlik güçleri tarafından Kahire'de tutuklandı ve yetkililer onun nerede olduğunu bir sır olarak sakladılar. Bilal Abdülkerim'in tutuklanmasının insan hakları örgütlerini harekete geçirdiği, aralarında Defenders Protection örgütü, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kahire Büyükelçiliği, Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu ve bazı Avrupa ülkelerinin de bulunduğu insan hakları örgütlerinin davaya müdahale ettiği ve KANADA gibi bazı batılı ülkelerin kendisine güvence verdiği söyleniyor. Batılı ülkelerin ve insan hakları örgütlerinin Mısır üzerinde yoğun baskı kurmasıyla, Mısır on bir Temmuz, Bilal Abdülkerim'i Çin'e iade etmekten vazgeçtiği bildirildi. KANADA, bu yılın Şubat ayında Çin'e geri gönderilme riskiyle karşı karşıya olan diğer ülkelerden en az on bin Uygur'u Kanada'ya yerleştirmeye kararı aldıktan bu yana, yabancı bir ülkenin hapishanesinden bir Uygur'a ilk kez siyasi sığınma hakkı vermiş oldu. Öte yandan iki bin on beş yılından bu yana Mısır'daki Ezher Üniversitesi'nde eğitimini devam eden Bilal Abdülkerim'in, dört Temmuz iki bin on yedi'de Mısır ile Çin'in birlikte yürüttüğü ve çok sayıda Uygur öğrencileri Çin'e zorla geri götürme operasyonundan kurtulduğu ortaya çıktı. Polis memuru, cezaevinin bulunduğu konum devlet sırrıdır. Yıllardır işgalci Çin rejiminin Doğu Türkistan'da uygulaya geldiği keyfi tutuklama ve yargısız infazların zirveye çıktığı herkesçe konuşulan mesele olmasına rağmen, Çin rejimi bu konuyu sürekli yalanlayarak, kendisinin sözde hukuk devleti olduğunu iddia ediyordu. Ama zaman zaman Çin'in yalanlarını Çin'in kendi memurları ve güvenlik güçleri ağzından kaçırdıkları sözler ile dünyaya ifşa etmeye devam ediyor. R F A muhabirinin geçtiğimiz günlerde Kaşgar ve Hoten'deki ilgili makamları arayarak, cezaevlerinin durumu hakkında bilgi almaya çalıştığı ve yetkililerin, cezaevlerinin konumu ve hatta ona giden yollarla ilgili soruları da yanıtlamayı reddetmesiyle karşı karşıya kaldığı bildirildi. Habere göre, hatta Kaşgar Maralbeşi'de bir polis memuru, cezaevinin bulunduğu konumun devlet sırrı olduğunu ve hapishanelerin adresini kim söylerse hemen tutuklanacağını net bir dille söyleyerek, Çin rejimin Doğu Türkistan'daki vahşet dolu uygulamalarını durumun hangi boyutlara ulaştığını bir kez daha ortaya koymuş oldu. F A'nın muhabiri Şöhret Hoşur'un hazırladığı programda ses kayıtlarına göre, muhabir, Hotan, Keriye ve Maralbeşi'deki cezaevlerinde mahkumların aşırı işkencelere maruz kaldığını ve bu nedenle bazı ölümlerin meydana geldiğini soruyor. Telefonu açan Hotan Bölge Cezaevi İdaresi vardiya görevlisi cezaevinin yeri hakkında bilgi veremeyeceğini söyleyip, cezaevinin yerini söylemenin hiç de küçük mesele olmadığını kaydetti. Ajans, Çin'in Baidu veri tabanında Doğu Türkistan'daki cezaevlerinin adreslerini arattığında Karabura ve Sancı, Künes Kadın cezaevlerinin adresleri dışında cezaevlerinin büyük çoğunluğunun yeri bulunamadığı ortaya çıktı. Avustralya'daki Siyasi Strateji Enstitüsü geçen yıl Doğu Türkistan'daki üç yüz seksen altı kampın yerini uydu aracılığıyla ortaya çıkardı ve kamp yapılarının haritalarını ve fotoğraflarını yayınladı. Ancak Çin, fotoğraflardaki yapıların kamp veya hapishane olduğunu reddederek, bunların yurtlu okullar ve hastane binaları olduğu konusunda ısrar etti. Aynı şekilde Urumçi'de muhabirin telefonuna cevap veren bir polis memurun, Urumçi'deki kadın hapishanesinin yeri ile ilgili soruları cevaplamadığı aktarıldı. M I T'in Çin'in Uygurları izlemek için teknoloji geliştirmesine yardımcı olduğu ortaya çıktı. Shangtang Teknoloji Koşu Limited kurucusu Tang Xiaowu, solda ve Massachusetts Teknoloji Enstitüsü, M I T Başkanı Leo Rafael Reif, sağda imza töreninde fotoğraf çektirmek için poz veriyor. yirmi dört Nisan iki bin on sekiz, Şangay. The Washington Free Beacon tarafından sekiz Ağustos'ta yayınlanan, M I T Çinli şirketlerin Uygurları izlemek için teknoloji geliştirmesine nasıl yardımcı oldu başlıklı bir makale büyük ilgi gördü. Yazı, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dünyanın önde gelen üniversitelerinden biri olan Massachusetts Institute of Technology'nin, M I T, Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından iki kez yaptırım uygulanan Çinli Sensetime şirketinin bağışladığı parayla yüz tanıma teknolojisi üzerine araştırma yaptığını gösteriyor. Yazıya göre Çin'in en büyük yüz tanıma teknolojisi şirketlerinden biri olan Sensetime, iki bin on sekiz yılında Massachusetts Institute of Technology'ye gizli bir bağışta bulundu. Bu bağışta finanse edilerek yazılan yirmi iki makaleden yirmisi yüz tanıma teknolojisiyle ilgili sinir ağları ile ilgiliydi. Bu makalenin yazarı Thomas McKenna, R F A Radyosu'na bu konuda şunları söyledi: Shangtang Company, iki bin on dokuz yılında Uygur soykırımına karıştığı için Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından kara listeye alındı. iki bin yirmi birde tekrar kara listeye alındı, ancak M I T paralarını iade etmemekte kalmadı. Shangtang'ın Uygurları izlemek için kullandığı yüz tanıma teknolojisi ve yapay sinir ağları ile ilgili araştırmalarını sürdürdü. New York Times, iki bin on dokuzda Shangtang'ın yüz tanıma teknolojisinin Uygurları izlemek için kullanıldığını ve o yıl Trump yönetiminin şirketi kara listeye aldığını bildirdi. iki bin yirmi birde Biden yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri'nin şirkete yatırım yapmasını yasakladı. Massachusetts Institute of Technology'nin iki bin on dokuzda Shangtang'ı kara listeye aldığından, iki bin yirmi birin son tarihine kadar Çinli şirketin parasıyla araştırmalarına devam etti.
Ayrıca Çin ordusu tarafından yaptırılan araştırma projelerinden sorumlu olan Zhejiang Üniversitesi'nden iki araştırmacı da üniversitede araştırma yaptı ve yapay sinir ağları üzerine makaleler yayınladı. Bay Thomas McKenna şunları ekledi: M I T'nin neden hala kara listeye alınmış bir şirkette çalıştığını ve paralarını iade etmediğini kesin olarak söyleyemem. Ancak genel olarak, Amerikan üniversitelerinin Çin şirketlerinin yüksek teknolojisinden yararlanmak istediklerini düşünüyorum, çünkü insanların Çin'de soykırım yapıldığını bilseler bile buna dikkat etmeyebileceklerini biliyorlar. Bu yüzden Çinli şirketler ve hatta Çin askeri üniversiteleri ile işbirliği yapmaya devam ediyorlar. Bu sayede sadece Çin'in soykırım yapmasına yardımcı olmakla kalmadılar, aynı zamanda Çin'in askeri gücünü güçlendirmesine de yardımcı oldular. Gözetim Sistemleri Araştırma Şirketi I P V M'de analist olan Bay Charles Rollet, radyonun bu konudaki sorularını e-posta ile yanıtladı. Mektupta, demokrasi ve ırk eşitliğini savunan Amerikan üniversitelerinin ve şirketlerinin, Çin'deki Uygurlar için gözetleme sistemleri sağlayan şirketlerle ortaklık yapmayı dikkatlice düşünmeleri gerektiğini, çünkü bu tür yazılımların bu kurumların değerleriyle doğrudan çelişeceğini vurguladı. Mektupta, Çin'in aksine, Amerika Birleşik Devletleri üniversitelerini, özellikle de M I T gibi özel üniversiteleri doğrudan kontrol etmiyor, diye yazdı. iki bin on sekizde Sensetime ile ortaklık imzalandığında Amerika Birleşik Devletleri henüz bu tür gözetim şirketlerine yaptırım uygulamamıştı ve bu tür şirketlerle nasıl başa çıkılacağına dair bir yönerge yoktu. Dolayısıyla yetkililer, bu tür bir işbirliğinin etik ve insan hakları risklerini kolayca gözden kaçırdı. O zamanlar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki okullar bile yapay zekanın Çin'de ne için kullanılacağını pek düşünmüyordu. Açıkçası, M I T ile Çinli şirketler arasındaki herhangi bir ortaklık, etik ve insan hakları güvencelerini içermelidir. Ancak, bu tür bir işbirliğinin ortaya çıkmasının M I T gibi kurumları uyandırdığını düşünüyorum.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.